Herkese merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir L G S için yayımladığı örnek sorulardan Mayıs ayı İnkılap Tarihi dersi örnek sorularını beraber çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Buna göre Atatürk'ün çok partili sisteme geçişi desteklemesi amaçlarından hangileriyle ilgilidir? Ha, amaç arayacağız. Metni ona göre okuyalım. Atatürk Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını hoşgörüyle karşılıyor. Neden ama? Amaç verilmedi daha. Batılı ülkelerin parlamentolarını örnek gösteriyor. Onları örnek gösterdiğine göre onlara benzemek olarak değerlendirebiliriz bunu. Çok partili rejim gerekliliğini anlatıyordu. Bu konuda biz meclisimizde tek partiyle baskıcı bir yönetim izlenimi vermekteyiz. Bize bakan, demek ki bu izlenim bozulmak isteniyor. Bunun da altını çizebiliriz. Bize bakan Batılılar bu memleketteki idare tarzı için tek parti egemenliğidir derler. Bizim meclisimizde de iki parti olmalı. Hükümeti denetleme sistemi kurulmalı ve medeni ülkelerin parlamentolarına benzemeliyiz demekteydi. Bize amaçlar verildi. Hemen bulalım. Bu tür sorularda buna göre dediği için mutlaka metne göre değerlendirmeliyiz verilen öncülleri. İnkılapların yapılmasını kolaylaştırma. Metnin içerisinde buna yönelik herhangi bir ifade görmedik. Bunu buradan eleyebilirdik tek başına. Mantık olarak düşündüğümüzde ise inkılapların yapılmasını kolaylaştırmaktan çok zorlaştıracak bir durumdur. Muhalefetin olması yapacağınız inkılapların aslında gecikmesine sebep olacaktır. Her şeye katılmayabilirler. Dolayısıyla kolaylaştırmaktan çok zorlaştırmaya yönelik bir durum olarak değerlendirilebilir. Zaten metinde de verilmemişti. Biri buradan eleyebiliriz. Birin olduğu seçenekleri elediğimizde aslında şansımıza tek bir seçenek kalıyor. O da cevabı veriyor bize. Diğerlerine bakalım. Meclisin denetim gücüne etkinlik kazandırma, denetleme sistemi demişti. Dolayısıyla bunun varlığını netleştirdik. Uluslararası alanda Türk demokrasisinin saygınlığını arttırma. Ne demişti? Böyle bir izlenim veriyoruz. Bu izlenimden kurtulmalıyız. Bu da saygınlığını arttırmaya yönelik bir amaç olduğunu gösterir. Cevabı bulmuştuk, netleştirdik. Diğer soruya geçebiliriz. Soru. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğine vurgu yapmıştır? Hemen bakalım sözde neler var. Atatürk Ali Fethi Bey'e mecliste bir muhalefet yok ki ben memleketin durumunu anlayayım. Sen bu görevi yapacaksın. Dikkat edersek muhalefet yok. Yani tek partili bir durum var. Bu tek partili durumdan kurtulacak. Onun önderliğinde yeni bir muhalefet kurulacaktır. Burada bilgi önemli değil. Hatırlayalım, öncesinde bir deneme yapılıyor. O deneme parti kapatıldıktan sonra belli bir süre tek parti devam ediyor. Ardından işte bu tavsiyeyle yeni parti kurulması teşvik ediliyor. Burada çoğulcu bir yönetim anlayışının vurgulandığını görebiliyoruz. Seçeneklerde baktığımızda A'da milli egemenliği görüyoruz. Yargı bağımsızlığı, sivil toplum kuruluşu. D'ye baktığımızda aradığımızı buluyoruz. Çoğulcu yönetim anlayışının vurgulandığını görebiliyorduk. Burada netleştirdik. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz.
Üçüncü soru, bakalım bizden ne istiyor? Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Atatürk Nutuk'ta Halk Fırkası programı ile ilgili şunları söylemiştir. Hakimiyet milletindir. Vurgulanan kısımların altını çizelim bu tür sorularda. Tekrar metni okumamak adına. T B M M dışında hiçbir makam ulusun geleceğinde söz sahibi olamaz. T B M M burada merkeze alınmış. Hukukta, idarede, eğitimde ve iktisatta burada aslında farklı alanlar verilmiştir. Önemli, altını çizelim. Milli hakimiyet esaslarına göre hareket edilecektir. Saltanatın kaldırılması değiştirilemez. Kanunlar yeniden düzenlenecek. Aşar usulü değiştirilecektir. Çiftçiden alınan vergiyi de hatırlayalım, yüzde on oranında yetiştirilen ürün üzerinden alınırdı. Kısaca bilgiyi hatırlayalım. Milli bankaların sermayeleri arttırılacak. Demir yolları inşa edilecek. Öğretimin birleştirilmesi derhal gerçekleştirilecek. Memleketin imarına çalışılacaktır. Burada yapılacaklar sıralanmış. Hemen bakalım verilenlere, seçeneklere, bu doğrultuda olmayanı bulalım. Ülkenin bayındır hale getirilmesi amaçlanmıştır. İmarına çalışılacaktır. Bize bu ifadeyi veriyor. Bayındır hale getirilmesi imar hareketlerinin hızlandırılması olarak düşünebiliriz. B'ye bakalım. Gücünü halktan alan bir yönetim şekli benimsenmiştir. Hakimiyet milletindir. Bu hakimiyete göre es, e, hareket etmek esastır demesi bize bunu gösteriyor. Dolayısıyla B'yi de buradan eleriz. Hükümet sisteminde değişikliğe gidilebileceği, gidilebileceği vurgulanmış mı? Hayır. Dolayısıyla cevaba ulaşmış olduk. D'ye bakalım. Farklı alanlarda yeni uygulamalara geçileceği ifade edilmiştir. Son cümlede dikkat edersek farklı alanlar verilmiş. Burada yapılacaklar ifade edilmiş. Bu da bize D'nin de ulaşılabilir olduğunu gösterir. Cevabı netleştiririz. İşaretleyip dördüncü soruya geçebiliriz. Dördüncü soru, bakalım bizden ne istiyor? Cemiyetin bu çalışmaları Wilson ilkelerinin maddelerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Hangi cemiyet var bakalım? Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz bölgesinde Samsun merkez olmak üzere bir Pontus Rum devleti kurmayı amaçlamaktaydı. Bu doğrultuda dediği anda burada dikkat edelim, yaptıklarını görebileceğiz. Kurdukları çetelerle Türk köylerini basarak Türklerin göç etmeleri için çalışıyor ve Yunanistan'dan getirdikleri göçmenleri bölgeye yerleştiriyorlardı. Nüfusta yoğunluklarını arttırmaya çalışıyorlardı. Dikkat edersek o bölgede hak iddia etme adına. Hemen bakalım hangi ilkeyle alakalı bu? Yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak alınmayacak. Herhangi bir bilgiye sahip olmaya gerek yok. Sadece öncüllerle ve metinle hareket etsek de bu soruyu çözebilirdik. Herhangi bir tazminat görmedik. Dolayısıyla bunu buradan eleyebiliriz. Birin olduğu seçenekleri de eleyebiliriz. Buradan bize tek bir seçenek çıkıyor karşımıza. O da cevap olacak.
Bakalım doğru cevap mı? Yani netleştirelim. Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak. Yani Türkler çoğunlukta olmamalı. Kimin için? Pontus Rum Cemiyeti için. Yaptıkları da bu doğrultudadır diyebiliriz. Türk olmayan milletlere ise kendi kendini yönetme hakkı verilecek. Bu hakkı sabitleştirmek, netleştirmek için Türklerin yoğunluğunu azaltmak, hatta onları göçe zorlamak yaptıklarıydı. Bu da bize cevabın doğru olduğunu gösterir. üç neden olmaz, ona bakalım. Denizlerin karasuları dışında kalan bölümleri, savaşta ve barışta herkesin özgür ve serbest kullanımına açık olacak. Dikkat edersek burada buna yönelik herhangi bir ifade yok. Cevabımız netleşmiş oldu. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Beşinci soru, bakalım bizden ne istemiş? Tabloya göre yirmi bir ve yirmi dört anayasaları özellikleri yönünden hangilerinde farklılık göstermektedir? Farkları arıyoruz, dikkat edelim. yirmi bir Anayasası yasamada Millet Meclisi var. Türkiye Büyük Millet Meclisi var yirmi dörtte de. Herhangi bir değişiklik yok. Dikkat edersek isme takılmayalım. Sonuçta burada bir Millet Meclisi vardır. Burada bir değişiklik yoktur diyebiliriz. Yürütmeye bakalım. Büyük Millet Meclisi hükümeti varken Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu'ndan oluşan bir hükümet sistemine geçilmiştir. Burada bir değişiklik vardır. Yargıya bakalım. Yargı kimin elindeymiş? Millet Meclisi'nin elindeymiş. Peki nereye geçmiş? Bağımsız mahkemelere. Burada da bir değişiklik olduğunu görebiliyoruz. Farklar karşımıza çıktı. Şimdi öncüllere bakalım. Hükümet sistemi değişti mi? Değişmişti, söylemiştik. Bir bizim cevaplarımızın arasında olacak demektir. Birin olmadığı seçeneği eleyebiliriz. Kanunları yapan kurum değişmiş midir? Yasamadır o, dikkat edersek. Yasamada herhangi bir değişiklik var mı? Tabii ki yok. İkisinde de Millet Meclisi'dir. Dolayısıyla iki bizim cevaplarımızın arasında olmayacak demektir. ikinin olduğu seçenekleri de eleyebiliriz. Hemen bakalım üçe. Yönetim gücünü oluşturan birimler. Yönetim kimin elindeydi? Dikkat edersek hükümet olarak düşüneceğiz bunu. Meclis hükümetindeyken Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu birimleri oluşturulmuştur. Burada bu da bir farktır. Yani cevap ortaya çıktı. Cevabımız bir ve üç olacak. İşaretleyip bitirebiliriz. Umarım sizin için faydalı bir çözüm videosu olmuştur. Yeni derslerde, yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.